Zorlaşan ekonomik koşullar ev sahibi olmayı imkansız hale getirirken kira fiyatları da aldı başını gitti. A'dan Z'ye her ürüne zam gelirken bir de buna eklenen kira zamları kiracılarla ev sahiplerini karşı karşıya getiriyor. Peki siz bu konunun hangi tarafındasınız? Kiracı mısınız, ev sahibi misiniz?
Kiracıyım.
Peki ne kadar zam yapıldı? Yapılan zamlardan memnun musunuz?
Hiç memnun değilim.
Ne kadardan ne kadar bir artış oldu?
Ya yüzde yüz elliyi geçti.
Peki sizce ne kadar olmalıydı?
Ya hakkı neyse yüzde yirmi beş denilmişse yüzde yirmi beş olacak yani. Herkes kendi kafasına göre takılıyor. Düzen yok. Şartlar zor. Yapacak bir şey de yok.
Siz ev sahibi olsaydınız yüzde yirmi beş mi yapardınız?
Vallahi herkes vicdanı kadar konuşur artık. Ne desek boş.
Hiç memnun değilim. Yani bunu da ben aslında şeyleri ev sahiplerine şey buluyorum yani hep yarışıyorlar ihale gibi ev sahipleri. Yani kirayı o geçen sene iki bin liraydı. O biri iki buçuğa verdi. O biri üç olsun, o dört olsun, beş olsun. on bin en buralarda bile evler on bin. Diğer şey yerlerde on beş bin lira. Yani ne oldu bu kadar? Tamam maaşlara yüzde yüz, yüzde yüz elli geldi ama ama şeye de yani yüzde de beş yüz bin. Ya hep ben ev sahiplerine mana buluyorum.
Kiracı mısınız, ev sahibi misiniz?
Ev sahibiyim ama kiraların yüksek olmasına da karşıyım. Haddinden fazla karşıyım. Çünkü bu zamanda geçim zor. Bir de bu şekilde evlerin artması, kiraların artması daha da iyice can sıkıntısı olmaya başladı.
Kiracıyım.
Ne kadar zam yapıldı? Ne kadar oranda?
Yüzde doksan altı. Yani iki bin iki yüz elli iken dört bin iki yüz elli oldu bir sene sonra.
Ya sizce ne kadar yapılmalıydı?
Vallahi bilmiyorum işte, bunun insafına kalmış.
Ev sahibi olsaydınız ne kadar oranda bir zam yapardınız?
Vallahi işte bak çok zor bir soru. Çünkü devlet diyor ki yüzde yirmi beş ama ne ev sahipleri uyuyor, değil mi? Uymuyorlar yani. O da onlar da diyorlar işte enflasyon, paranın değer kaybı falan. Ee, ister istemez aslında yüzde elli yüzde elli. Onlar da haklı. Ev sahibi de haklı, kiracı da haklı. Değil mi?
Kira oranlarından bir ev sahibi olarak memnun musunuz?
Ben memnun değilim.
Sizce ne kadar zam olmalıydı? Yani gelen zamlarla kıyasladığınız zaman ne kadar bir oran olmalıydı?
Aslında herhangi bir zamın olmaması lazımdı. Çünkü hem ev sahibi hem kiracı bu durumda mağdur oluyor. Yani sistemdeki o yanlışlar ev sahibiyle kiracıyı karşı karşıya getiriyor. Halbuki ikisinin de bu konuda bir şey yok, suçu yok. Kiracı ödemek zorunda olduğu kirayı ödeyemediği için sıkıntıya düşüyor. Ev sahibi de almak istediği meblağı alamadığı için sıkıntıya düşüyor. Çünkü alım gücü yok. İşin doğrusu bu. Ben kiracıma zam yapmadım.
Neden?
Yani gücüm yettiği için ben yapmadım. Onu da mağdur etmemek için.
Peki sizce gücü yetenler de sizin gibi davranmalı mı?
Yani aslında bir farkındalık olması için yapılması gerekiyor diyeceğim ama sadece kirayla geçimini sağlamak zorunda olan insanlar bunu yapamaz. Çünkü alım gücü yok. E bu durumda ne yapmaları gerekiyor? Mecburen kirayı artıracaklar. Asgari ücretli bir insan o kirayı nasıl ödeyecek? Evimin bulunduğu sitedeki kira fiyatları on üç bin lira. on bir bin dört yüz lira asgari ücretli çalışan bir vatandaş onu nasıl ödeyecek?